Yazılı Havuzu'na hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte proje hazırlama dersi 2. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz. Sizler için 20 sorudan oluşan bir test hazırladık arkadaşlar. PDF'in açıklama kısmına bıraktık. Bu kanalda birçok dersin yazılısı mevcut ve hepsinin de PDF'leri açıklama kısmında var. Açıklama kısmından o yazılının PDF'ini indirip önce kendiniz çözer sonra buradan takip ederseniz bütün derslerdeki eksiklerinizi giderip yazılılardan da 100 alabilirsiniz. Onun için lütfen kanaldaki diğer videolarımızı da diğer yazılarımızı da mutlaka inceleyin. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yazmayı da lütfen unutmayın. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz, projenin yazılmasından sonraki süreçte yapılması gereken ilk iş nedir? Projenin sunuma hazır hale getirilmesi, projenin sunulması, projenin sergilenmesi, projenin patentinin alınması, projenin uygulanması demiş arkadaşlar. Bakın yazılmasından sonra ne yapmak gerekiyor? Projenin sunuma hazır hale getirilmesi gerekiyor. Cevabımız A seçeneği. İkinci sorumuzda bakın ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi projenin sunum araçlarından biri değildir? Bakın projenin sunum araçlarından poster, broşür, afiş, bilgisayar sunusu, gözlem. Arkadaşlar tabii ki burada gözlem gördüğünüz gibi bariz şekilde değil. Projenin sunum için kullanılabilecek bir araç değil arkadaşlar. Diğerleri poster, broşür, afiş ya da bilgisayar sunusu bir projenin sunumu için kullanılabiliyor. Üçüncü sorumuz, meslek liselerinde yıl içinde yapılan proje çalışmaları ya da etkinlikler sonucunda ortaya çıkan ürünleri sunma tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Hani genelde ne yaparlar? Sene sonunda biliyorsunuz meslek liselerinde ne düzenlenir? Bu yapılan projeleri, o çalışmaları tanıtmak için konferans mı? Değil arkadaşlar. Gösteri, panel, stand. Bakın burada en doğru ifade tabii ki sergi. Öyle değil mi? Sene sonunda bir sergi düzenlenir. Tüm yapılan bu çalışmalar sergilenir adı üzerinde arkadaşlar. Diğer insanlara bunlar sergilenir, gösterilir. Dördüncü sorumuzda okulda hazırlanan projeler ve etkinlikler bilimsel olabileceği gibi günlük yaşamdaki problemleri çözmeye yönelik de olabilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi günlük hayattaki problemlerden birini çözmeye yönelik bir proje değildir demiş arkadaşlar. Bakın olumsuz cümle, dikkat edeceğiz buraya. Okul bahçesinin ağaçlandırılması. Evet, bu doğru arkadaşlar. Su israfının önlenmesi de evet böyle bir proje olabilir. Binaların boyanması evet olabilir. Büyük Menderes Nehri'nde kirliliğe yol açan kimyasal maddelerin ölçülmesi. Arkadaşlar bakın bu okulda yapılan projelerle ilgili bir durum değil. Bu çok daha geniş kapsamlı bir projeden burada bahsedilmiş. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Bakın okuldaki atık kağıtların toplanması da gene değil mi? Okulda bizim gerçekleştirebileceğimiz projelerden bir tanesi diyoruz.
Beşinci sorumuzda bakın ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde hayata geçirilen projelerden biri değildir arkadaşlar? Bakın aslında bu bilgi sorusu gibi gözüküyor ama cevabı da çok zor değil. Güneydoğu Anadolu Projesi, GAP projesi çok büyük bir sulama projesi arkadaşlar. Ülkemizin güneydoğusunda değil mi? Uzun yıllardan beri yapılan, planlanan, devam eden bir proje bu. 10 milyar meşe projesi, yanılmıyorsam Tema Vakfı'nın böyle bir projesi vardı, bu da mümkün. Kuş gribi, evet. Engelsiz havaalanı projesi de var ama arkadaşlar Ay'a yolculuk zaten burada bakın seçeneğimiz çok bariz şekilde kendini gösteriyor. Bizim ülke olarak Ay'a yolculukla ilgili bir projemiz en azından şimdilik yok. Altıncı soru. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri projeyi sunmanın temel araçlarındandır, amaçlarındandır demiş arkadaşlar. Bakın, temel amaç. Bakalım. Bilgi paylaşımını sağlamak. Evet, bu temel amaçlardan bir tanesi arkadaşlar. Projeyi tanıtmak. Evet, doğrudur. Projeyi de tanıtmaktır. Temel amaçlarımız arkadaşlar aslında bunlar. Projenin bilimsel olduğunu kanıtlamak. Bakın temel amaç diyemeyiz buna. Ekonomik kazanç, bu da temel amacımız değil. Denenceleri test etmek de arkadaşlar temel amacımız değil. Cevabımız A seçeneği 1 ve 2'ymiş. Geldik 7. sorumuza. Projenin en önemli uygulama amacı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir projenin uygulanmasındaki en önemli amaç arkadaşlar nedir? Problemi çözmektir tabii ki. Cevabımız direkt A seçeneğinde çıktı. Rekabet etmek, bakın en önemli amacı değil. Kurumsal bilgi olarak saklamak, ekonomik çıkar elde etmek, bireysel doyum elde etmek değil. Dediğimiz gibi burada en temeli nedir? Problemi çözmektir. 8. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi projenin uygulanmasında karşılaşılan sorunlardan biri değildir demiş arkadaşlar. Bakın bir proje uygularken nelerle karşılaşabiliriz? Bize değil sormuş. Toplumsal dirençle karşılaşmak mümkün arkadaşlar. Bazen toplumlar değil mi? Direnç gösterebiliyorlar. O projeyi uygulatmak istemeyebiliyorlar. Yeterli finans kaynağının bulunması. Bakın bulunması demiş arkadaşlar, bu bir sorun mu? Değil. Bulunmaması sorun olabilir ama yeterli finans kaynağının, yani bu iş için maliyetinin karşılanmasının sağlanması tabii ki bir sorun değil. Teknik yetersizliklerin olması bir sorundur. Zaman yetersizliği de gene bir sorundur. Geri dönüt alınamaması da gene bir sorundur arkadaşlar. 9. sorumuzda bakın bir cümle var. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu projenin temel amaçlarından biridir demiş. Hemen okuyalım. Bölgelerin gelişebilmesi için bölgesel kalkınma projeleri yapılmaktadır. Hazırlanan kalkınma projeleriyle bölgelerin zayıf ve güçlü yönleri tespit edilmektedir. Bazı bölgelerde projeler uygulanmaya başlamışken bazı bölgelerde de projelerin uygulanabilmesi için bilimsel altyapı hazırlanmakta ve gereken finansman sağlanmaya çalışmaktadır. Zonguldak Bartın Karabük projesi Ülkemizde gerçekleştirilen bölgesel kalkınma projelerinden biridir demiş arkadaşlar. Temel amaçlarından biri diye sorulmuş. Bakalım. Bu bölgedeki tarım ve hayvancılığı geliştirmek, akarsuların akım düzensizliğinden kaynaklanan taşkın, erozyon, su ve çevre kirliliği sorunlarını çözümlemek, madenciliğin gelişimini sağlamak. Arkadaşlar bakın, Zonguldak deyince zaten, Karabük deyince, Bartın deyince bizim aklımıza ne geliyor? Tabii ki madenler geliyor. Dolayısıyla bu temel amacımız bu metin için nedir? Madenciliğin gelişimini sağlamaktır diyeceğiz. Ve 10. sorumuz, bakın verilenlerden hangisi patentle korunacak buluşlarda aranan özelliklerdendir? Yenilik, evet doğrudur. Tekniğin bilinen durumunun aşılması doğrudur. Sanayiye uygulanabilirlik arkadaşlar aynen öyle, aranan özelliklerdir bu üçü de diyoruz. Cevabımız E seçeneği. 11. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi hazırlanan bir projenin sunulma amaçlarından biri değildir demiş arkadaşlar. Bakın sunulma amaçlarından biri değildir demiş. Bakalım projeyi tanıtmak için, evet değil mi? Denenceleri kanıtlamak, hayır arkadaşlar bu değil, bakın bu amaçlar arasında yok. Bilgileri paylaşmak var. Proje hakkında geri bildirim almak var. Eleştirileri ve soruları cevaplamada deneyim kazanmak da var. Ancak dediğimiz gibi denenceleri kanıtlamak bunlar arasında değil. 12. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bir projenin sunuma hazır duruma getirilmesi basamaklarından biridir demiş. Proje raporu yazma, hayır. Problemi belirleme değil. Raporları poster haline getirme. Bakın sunum dendiği için arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ne yapmış? Raporları poster haline getirme, cevabımız C seçeneği. 13. sorumuz. Projesini tanıtmak isteyen bir öğrencinin kitapçık şeklinde hazırlayacağı basılı yazılı araç aşağıdakilerden hangisidir? Bakın projesini tanıtmak isteyen bir öğrenci ne hazırlar arkadaşlar? Bununla ilgili tabii ki broşür hazırlar. Burada tanımı verilen arkadaşlar nedir? Broşürdür. Afiş değil, yani sergi, deney, slide değil arkadaşlar. Projeyi tanıtmak için ne hazırlaması gerekiyor? Broşür hazırlaması gerekiyor. 14. sorumuz. Küçük bir grubun belli bir konuyu dinleyiciler önünde tartıştığı teknik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın küçük bir grup belli bir konuyu tartışıyor ve ortada arkadaşlar ne var? Bir de dinleyiciler var değil mi? Forum değil, sempozyum değil, sergi değil, konferans değil. Arkadaşlar biz bu tip çalışmalara ne diyoruz? Panel diyoruz. Küçük bir grup tartışıyorlar ve dinleyicilerin önünde arkadaşlar değil mi? Bir konuyu ne yapıyorlar? İrdeliyorlar, konuşuyorlar hakkında.
15. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi proje yazımında dikkat edilmesi gereken özelliklerden biri değildir demiş arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken özelliklerden biri değildir. Dikkat edelim. Proje anlaşılır bir dille yazılmalıdır. Doğru. Yazım kurallarına uyulmalıdır. Doğru tabii ki. Rakamlarda kesirler virgül işaretiyle ayrılarak belirtilmelidir. Evet, yoksa karışıklık olabiliyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmek gerekiyor gene. Gündelik dile yer verilmelidir. Arkadaşlar böyle bir özellik yok. Böyle bir şart yok. Gündelik dile yer vermek tabii ki değil mi? Bilimsel bir projede özellikle dikkat edilmesi gereken bir husustur diyemeyiz. Canlıların tür isimleri ikili isimlendirme kuralına uygun yazılmalıdır. Doğrudur. Bu da var arkadaşlar gene. 16. sorumuza bakın ne diyor? Bilimsel çalışmalar orijinal olmalı. Başka eser ya da fikirlerden bilerek ya da bilmeyerek doğrudan aktarma yapılmamalıdır. Bu bütün çalışmamızı gölgeler. Arkadaşlar burada bahsedilen şey ne? Yani bir başkasından kopya çekmeyin. Hani uzun lafın kısası size ait olsun. Başkasından kopya çekmeyin. Eğer birisinden kopya çekerseniz, çalıntı yaparsanız o zaman ne olur? Yaptığınız bütün işler gölgelenir diyor arkadaşlar. Yani yaptığınız işin bir kıymeti kalmaz. Böyle diyen bir bilim insanı bilimsel ilkelerden hangisi üzerinde durmuştur? Denenebilirlik, evrensellik, genellenebilirlik, olgusallık, bilimsel etik. Arkadaşlar etik biliyorsunuz ahlak demek. Dolayısıyla ne yapmak gerekiyor? Hiç kimsenin çalışmasını özellikle de kaynak göstermeden kesinlikle ve kesinlikle kullanmamak gerekiyor. Yoksa bilimsel anlamda ne yapmış oluruz? Biz ahlaksızlık yapmış oluruz. O zaman yaptığımız her şey boşa gider. Yani hiçbir kıymeti kalmaz diğer insanların gözünde. 17. sorumuzda diyor ki bakın, proje hazırlamada verilerin düzene sokulması kadar bu verilerin anlaşılır hale getirilmesi de önemlidir. Bakın bu çok önemli. Yani verileri düzene sokacağız ama insanlar da bunu anlayabilecek. Aşağıdakilerden hangisi bu açıklamayı en iyi ifade eder demiş. Projenin sunulması, bakın burada bahsedilen bu değil. Projenin yazılması. Evet işte arkadaşlar bakın bu nasıl yazılması gerekiyor? Anlaşılır halde yazılması, belli bir düzene sokulması gerekiyor arkadaşlar. 18. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi proje özetinin içinde bulunmaz demiş arkadaşlar. Proje özetinin, bakın proje özetinin içinde bulunmaz demiş. Hangisi bulunmaz? Getirdiği yenilik tabii ki özette olması gerekiyor. Projenin amacının da belirtilmesi gerekiyor. Yöntem belirtilmeli. Bulgular ve sonuç da belirtilmeli. Ancak literatür arkadaşlar burada projenin özeti içerisinde yer almaz. Değil mi? Peki 19. sorumuz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi Yanlıştır demiş arkadaşlar. Bakalım. Proje raporunda yer alan literatürlerin kaynakçada yer almasına gerek yoktur demiş. Olur mu öyle şey? Tabii ki arkadaşlar bu literatürlerin ne olması gerekiyor? Kaynakçada gösterilmesi gerekiyor. Yani siz bu projeyi neye göre yaptınız? Nereden aldınız bu bilimsel verileri? Bunları mutlaka belirtmeniz gerekiyor. Bu yanlıştır. Özet içinde literatür kullanılmaz. Özet de zaten yukarıda da demiştik hatırlıyorsanız. Bakın bir üst soruda da vardı. Özet içerisinde kullanılmaz. Evet. Proje raporunda tablo ve şekiller yer alır. Tartışmada öneriler, genellemeler, çözülmemiş noktalar belirtilir. Doğrudur. Proje yazımında bilimsel etik ilkelerine uyulur. Evet, zaten bundan da gene bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Ve geldik son sorumuza. Bilimsel araştırma sonuçlarının belli bir metin haline getirilmesi araştırmanın hangi basamağı ile ilgilidir demiş arkadaşlar. Bakın belli bir ne diyor? Bakın belli bir metin haline getirilmesi. Yani araştırma yapıyorsunuz, çalışmalar yapıyorsunuz. Bunların sonuçlarını belli bir metin haline getiriyorsunuz. Denencenin oluşturulması değil, araştırmanın sınanması değil, projenin sunulması da değil, araştırmanın raporlaştırılması. İşte bu arkadaşlar, bakın ne yapmışız? Yaptığımız çalışmaları belli bir metin haline getirmişiz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer yazılılarda da başarılar dileriz.